Engelsiz Haber Bülteni'nden merhaba. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 85. yıl dönümünde törenlerle anıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve Türk ulusunun önderi Mustafa Kemal Atatürk, ülkemizde de törenlerle anıldı. Saat 9'u 5 geçe tüm yurtta sirenler çaldı. Atatürk için başkent Lefkoşa'da Atatürk Anıtı önünde tören düzenlendi ve Atatürk Kültür Merkezi'nde anma programı gerçekleştirildi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ilçelerde de düzenlenen törenlerle anıldı. Törenlerde Atatürk'ün Türk ulusuna ve Kıbrıs Türk halkına rehber olmaya devam edeceği vurgulandı. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları devam ederken özellikle hastaneler hedef alınıyor. Saldırılarda siviller ve çocukların da arasında bulunduğu 10 binden fazla ölü var. Dünyanın tepkisiz izlediği saldırılar Cumhuriyet Meclisi'nde gündeme alındı. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu, İsrail'in Filistin halkına yönelik saldırıları, sivillerin öldürülmesini ortak deklarasyonla kınadı. Deklarasyona tüm partiler ve bağımsız milletvekilleri imza koydu. Deklarasyonda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan Gazze'de kalıcı insani ateşkes çağrısı kararına tam destek verilerek bütün Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin bu çağrının arkasında kararlılıkla durması gerektiği vurgulandı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Tatar, Genel Sekreter Guterres'le yapıcı ve olumlu, aynı zamanda karşılıklı anlayış içerisinde bir görüşme gerçekleştirdiklerini belirtti. Görüşmede Cumhurbaşkanı Tatar, Guterres'e Yiğitler Pile yolu hususundaki Rum ihlallerinin son bulması gerektiğini söyledi. Tatar ayrıca Guterres'i kişisel temsilci ataması konusunda Rum liderliğinin 2 yıllık direncini kırarak ikna etmesinden dolayı bir kez daha kutladığını da kaydetti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 16. zirvesine katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci üye olarak yer aldığı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar bir dizi temaslarda bulundu. Tatar, temasları çerçevesinde Pakistan Başbakanı Anwarul Hak Kakar'la da görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki ilişkiler ele alındı. Cumhurbaşkanı Tatar, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Kusrav Noziri ile de bir araya geldi. Tatar, Kıbrıs sorunu ve Kıbrıs'taki mevcut durum hakkında da Genel Sekreteri bilgilendirdi. 2024 Mali Yılı Merkezi Devlet Yönetimi Bütçe Yasa Tasarısı, Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi'nde görüşülmeye başlandı. 78 milyar 712 milyon TL olarak öngörülen 2024 yılı bütçesi görüşmeleri 12 gün boyunca sürecek. 71 milyar 932 milyon TL gelir hedeflenen 2024 mali yılı bütçesinde öngörülen açıksa 6 milyar 780 milyon TL. Bütçenin sunuş konuşmasını yapan Maliye Bakanı Berova ise kayıt dışı ekonomi ve ek mesai ödemeleri konusunda ivedi önlem alınmasının kaçınılmaz olduğunu söyledi. Ankara'da temaslarda bulunan Başbakan Ünal Üstel, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la görüştü. Görüşmede enerji konusu başta olmak üzere iktisadi ve mali işbirliği protokolünün aşamaları ve iki ülke arasındaki diğer gündem maddeleri ele alındı. Başbakan Üstel, Yılmaz'la protokol çerçevesinde ülke için, ekonomi için yapılması gerekenler konusunda mutabık kaldıklarını ve bu doğrultuda yararlı bir görüşme gerçekleştirdiklerini söyledi.
Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu temaslarda bulunmak üzere Azerbaycan'a gitti. Azerbaycan'ın Baskal kentinde gerçekleştirilecek ve Türk Devletleri Teşkilatı, üye ve gözlemci üye ülke Spor ve Gençlik Bakanlarının bir araya geleceği toplantıda gençlik ve spor konuları ele alınacak. Ataoğlu toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, gençlik ve spor konularını içeren ülke gençlerinin ve ülke sporunun önünü açabilecek önerileri de içeren bir konuşma yapması da bekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Kayıp Şahıslar Komitesi'ne 100 bin Amerikan doları bağışta bulundu. Kayıp Şahıslar Komitesi'nden yapılan açıklamada, Kayıp Şahıslar Komitesi'nin Kıbrıslı Türk üyesi Hakkı Müftüzade'nin 100 bin Amerikan doları tutarındaki cömert bağışı için Türkiye'ye en içten teşekkürlerini sunduğu ifade edildi. Bu bağışla birlikte Türkiye'nin Kayıp Şahıslar Komitesi'ne son 13 yılda yaptığı mali yardımın toplam 1 milyon 363 bin euroya ulaştığı kaydedildi. Lefkoşa'ya geniş kapsamlı bir bilim merkezi kazandırıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin katkılarıyla oluşturulan Bilim Lefkoşa düzenlenen törenle açıldı. Törende yapılan konuşmalarda Bilim Lefkoşa'yla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki gençlere yeni bir kapı açıldığı belirtildi. Lefkoşa Arabahmet Mahallesi'nde yer alan merkezin açılışına katılan Türkiye Teknoloji Takımı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar da yakın zamanda Teknofest'i Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenleme hedefinde olduklarını müjdeledi. Engelsiz Haber Bülteni'ni izlediniz. Hoşça kalın.